Bursa'mızın, ülkemizin çok kıymetli basın mensubu arkadaşlarımız, kıymetli dostlar, Uludağ Üniversitemizin çok kıymetli akademisyenin profesörü, Osman Gazi Çıraklık Merkezimizin kıymetli müdürü, değerli çalışma arkadaşları, Bursa Emlak Müşavirleri Esnaf Odası'nın kıymetli yöneticileri, sizleri saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Yapacağımız çalışmaların hayırlı olmasını temenni ediyorum. Evet, bugün Bursa Emlak Müşavirleri Odası olarak emlak sektörü için önemli bir gündü. Sabahleyin 7 tane sivil toplum kuruluşumuzla birlikte bunların tamamı gayrimenkul sektörünün emlak tarafındaki dernekleri, ticaret odasındaki temsiliyetleri ve bununla beraber Uludağ Üniversitemizin, İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzün, Tapu Kadastro Bölge Müdürlüğümüzün, Ticaret İl Müdürlüğümüzün katkılarıyla ve Sayın Milletvekilimiz Refik Özen'in katılımlarıyla yaklaşık 3 saatlik bir çalıştay yaptık. Birçok konuyu ele aldık. Son zamanlarda maalesef ki enflasyonun ciddi artışları ve bununla beraber en çok konuşulan tarafında ya kira artışları ya konut fiyatları olarak gündemde tutulan bir meslek dalı olarak bugün buradayız. Öncelikle temennimiz sizlerle bir arada olmak, sizleri dinlemek, sizlerin sorularına cevap vermek olacak. Ama kısaca ben dün ve bugünle alakalı bazı öngörüler ve oluşanları sizlere anlatmak istiyorum. Hemen en taze habere geri dönüyorum. Dün maalesef ki bir haber kaynağımızın ciddi anlamda tapu alım satım harçlarında artışın olduğuyla bir anda kamuoyunu ciddi anlamda bir şeye soktu. Gerek Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü'nden Daire Başkanlığımız, gerek Çevre Şehircilik'ten Bakanlığımıza tam teşekküllü bir irtibatla aldığımız bilgi doğrultusunda alım satım harçlarında herhangi bir şeyin yükselmediğinin altını çizmek istiyorum. Bununla beraber son Bakanlar Kurulu kabinesinde de yine gündeme gelen fahiş kira artışlarıyla alakalı maalesef ki bir tarafında gayrimenkul sektörü olduğu için benim meslektaşlarımın da ismi çokça burada lanse ediliyor. Bir şeylerin altını çizmek istiyorum. Biz öncelikle ülkesinin bekasını düşünen ve birliğini, beraberliğini ön seviyede, ilk seviyede hatta tutmaya gayret gösteren bir meslek dalıyız. Baktığımız zaman ekonominin geçmiş yıllarda %11'ine doğrudan istihdam sağlayan, katkı koyan, son zamanlarda özellikle 2018'den sonra yaşanan dünyadaki işte hastalıklar, krizler, birçok şeyin, ülkemizde yaşadığımız birçok olumsuzluklarla birlikte şu anda yeni seviyesine düşmüş bir sektörün temsilcileriyiz. Türkiye'nin dördüncü büyük ili olan Bursa'da yaşamak, Bursa'da istihdam yaratmak, Bursa'ya hizmet etmek, bununla beraber ortalama yaklaşık şu an 40 ülkenin talep ettiği, vatandaşlarının bu ülkeye gelip burada yatırım yapma gayreti içerisinde olduğu bir şehrin de dinamik yapılarıyız. Baktığınız zaman sektörün Türkiye'de 115 bine yakın şu an girişimcisi olduğunu, bunların tamamı kayıtlı. Yaklaşık 65 binin üzerindeki ofis ile Bursa'da 4000 civarındaki meslektaşımızla hizmet etmeye çalışıyoruz. Ama bakılan ve görülen şu ki en kolay yoldan habere doğrudan kaynak olan bir gayrimenkul sektörü var. Vatandaşa mikrofon uzattığınız zaman sizler birçoğunuz bunu zaten sahada görüyorsunuz. Maalesef ki sanki fiyatları şişiren bir emlak sektörü varmış gibi lanse ediliyor. Birkaç konunun altını çizmemiz gerekiyor. Bir, enflasyon olan bir ülkede yaşıyoruz. İki, yaklaşık 2 yıldır ve devam edecek olan %25 ile karşı karşıya kalmış bir mülk sahibi var. Ve bundan menfaatlenmeye çalışan doğal olarak da tüketici grubu var. İkisinin arasında köprü olmak, onlara hizmet etmek, kamuoyunda da piyasayı bu denli tutmak zor bir iş arkadaşlar. Bütün eleştiriler tarafımıza lanse edildiği için, tarafımız konuşulduğu için maalesef ki bunlara da göğüs germek zorundayız. Bizler her yıl kira kontratı güncelleyen bir meslek örgütü değiliz. Bizler tam tersine kira kontratını yaptığımız andan itibaren içerisinde bulunan vatandaş 10 yıl, 20 yıl ömür billah yaşadığı sürece bir daha kira kontratıyla alakalı ikinci bir komisyonu hak eden bir meslek de değiliz. Bizlerin tam tersine kalıcı ve mülk sahibinin mutlu olabileceği kiracı tipleriyle ikisini bir araya getirmeye endeksli çalışan bir sektörün paydaşlarıyız. Ama bakıldığı zaman son 2 yıldır maalesef ki işte artık cinayetlere kadar yol açan ev sahibi, mülk sahibi, kiracısı arasında yaşanan özellikle ana arterler üzerinde ticaretlerde birçok olaylar cereyan ediyor. Bununla beraber değeri çok hızlı yükselen, trendi çok yükselen konutlarda da bu sıkıntılar yaşanılıyor. Ama burada bazı gerçekleri de konuşmamız gerekiyor. Biz kimsenin savunucusu değiliz. Biz sadece gerçekten ilk söylediğim gibi ülkesinin bekasını, birliğini, beraberliğini savunan tarafındayız. Biz tüketici ile öbür tarafı buluştururken adalet terazisinden hiçbir zaman vazgeçmeyen ve bununla birlikte de insanları mutlu etme gayreti içerisindeyiz. Evet, şimdilik tekrar %25'le uzatılan bir kira süreci var. Yine kamuoyunda emlakçıların burada tam tersine işte ilanlar girerek malı satılığa çıkardığını, işte farklı farklı politikalarla fiyat artışına gittiği gibi bazı söylemler var. Arkadaşlar kanun çok açık.
Birçoğunuzla gerek yazılı basında, gerek görsel basında tarafımca hemen hemen hepinizle sohbet etme, ekranlarda buluşma, sizlere haber verme gayreti içerisinde olan bir kardeşiniz olarak gerçekten samimiyetimi en iyi bilen taraflardasınız. Bizim duruşumuzda dün de bugün de yarın da bir değişiklik olmayacak. Biz doğrunun, adaletin olduğu her yerde gerek ben gerek sektörün diğer temsilcileri, gerek sektörün bütün paydaşları aynı noktada birlikte ülkemiz için her türlü fedakarlığı yapmaya gayret gösteren taraftayız. Evet, ekonomiye baktığımız zaman kira artışları sadece tabii ki sınırlı olarak bu süreç bununla cereyan etmiyor. Bununla beraber bir de konut artışlarıyla alakalı ciddi bir şu anda sıkıntılarımız var. Zaten üretimi az önce söylediğim oranlarda baktığınız zaman gerilemiş. Ortalama yılda 750 bin konuta ihtiyacı olan ama bununla beraber kimi haber kaynakları sadece İstanbul'da 750 bin konutun boş olduğunu söylüyor. Kimi haber kaynaklarına göre 1 milyon üzerinde İstanbul'da olan konut fazlalığı ama kullanılmayan. Bununla beraber şehrimizde yabancı yatırımcıların gelip aldıkları gayrimenkul, bankalara ipotek olarak verilen ve bunun karşılığında geri dönüşü olmayan, yatırımcının elinde ciddi anlamda konutun olduğunu her daim söyledim. Eğer bu konutlar bir şekilde kiracılar tarafından kullanılmazsa biz bu kira artışlarını dün de bugün de yarın da konuşmaya devam edeceğiz. Öncelikle tedbirler alınması lazım. Sabahleyin yapılan çalıştayda da bundan birkaç tanesine temas ettik. Sorun sadece merkezi olarak konutun yokluğundan endeksli bir sorun değildir. Sorunun birkaç başlığı olduğu bilinmesi gerekmektedir. Enflasyonun arkasına sığınarak fiyat artışı yapmak da adaletli bir sistem değildir. Biz öncelikle borçlu olan konutların tekrardan talep arz noktasında bir araya getirmek yükümlülüğümüz var. Acilen bazı kanunlarla konutun boş kaldığı andan itibaren ciddi vergi yüküyle karşı karşıya gelmesinin altını her daim çizdik. Eğer biz o konutları boş tutmayıp onları kullanım hakkını açtığımız andan itibaren az önce konuştuğumuz fahiş kira artışları ve yükselen konut fiyatlarını görmeyeceğiz. Tabii Bursa'nın başka bir sıkıntısı daha var. Maalesef ki şehrin bütün her tarafında dağla beraber, dağ bölgesiyle beraber bütün çevresinde ciddi anlamda şu anda sanayileşme ve bu sanayileşmenin ciddi anlamda büyüdüğünü görüyoruz. Sıkışan bir şehrin bugün gazının çıkma gibi bir zorunluluğu var. Ama imarlara baktığımız zaman, uygulamalara baktığımız zaman şu anda maalesef ki biz imar uygulamalarından dolayı, geciken imar uygulamalarından dolayı biz şu anda ciddi rakamlarla karşı karşıya kalmış arsa bedellerini konuşuyoruz. Belki bunlar şu an basın tarafından birazdan yazılacak, söylenecek. Bunu ilgili bakanlıklar, ilgili birimler, kamu kuruluşları dahi biliyor. Düşünebiliyor musunuz? Bugün 20 milyona dayanmış metrekaresi arsaların konuşulduğu bir şehirdeyiz ve bunlara sadece konut yapılıyor arkadaşlar.
Doğrudan yansımasına baktığımız zaman arsa bedeli olarak bir konutun 3+1'in sadece arsa bedeli minimum seviyede şu anda 1 milyonla 3 milyon arası değişmektedir. Bunun yansımasını, üzerinde yapılaşmasını veya kat karşılığı yapılan bu sözleşmeden sonra doğan rakamlara baktığınız zaman artık 4 milyon ve 10 milyon arasında konut fiyatları görür oldu. Beyaz yaka dediğimiz iki kişinin çalıştığı bir çiftin bugün konut almada eğer öz sermayesi %70 değilse %30'un haricinde borçlanarak konut alma şansının şu anda elinden alındığını görmekteyiz. Parası olan zaten yatırımını yapıyor. Bu ülkede yaklaşık son 2008'den beri, hatta 2005'ten beri sürdürülebilir bir konut politikası maalesef ki yapılmadı. Bugünden itibaren bu aldığımız rasyonel ekonomiyle birlikte bizlerin de rasyonel bir kararlar alma gibi zorunluluğu var. Ülkede yaşayan fertlerimizin, ülke vatandaşlarımızın konuta ulaşımı şu anda gerçekten gökyüzündeki yıldıza ulaşması gibi bir seviyeye gelmiş durumda. Ve bunun karşılığı olarak herkesin dertlendiğini, sızlandığını görür durumdayız. Mal sahibi olan belki mutlu olabilir ama mal sahibi bile bugün mülkünü satıp yeniden bir mülke geçebilmesi için az önce söylediğim %70 bandından haricinde öz sermayesi yoksa borçlanarak mülkü alma imkanı şu elinde bulunduramıyor. Son verileri söylüyorum arkadaşlar. 2 milyon kredi çekerek bugün alabileceğiniz bir konuta aylık ödeyeceğiniz rakam 68 bin ile 80 bin lira arası ödeme şablonu çıkmaktadır. Bugün en dip rakam olan 68 bin lirayı kriter aldığımız andan itibaren bir haneye 100 bin lira maaş girmiş olsa bile o kişi 2 milyon krediye borçlanarak şu an mülk sahibi olma şansı yok. Geçmişte bunun hataları da çok. Bu ülkede 0.64'leri gördük, 0.70'leri gördük, 99'ları gördük. Birçok vatandaşımız belki bu vesileyle konut sahibi oldu. Ama bugün üniversitesini bitirmiş, askerliğini yapmış gelen bir gencimiz şu anda şu hayali kuramıyor. Ben 3 yıl sonra bir konut alacağım. Alacağım konutun rakamı nedir? Veya ödeyeceğim faiz oranı nedir konut kredisinde diye düşünür hale gelmiştir. Sürdürülebilirlik bu işin olmazsa olmaz ana teması olmalıdır. Kalıcı belki altında değil, yanlış anlaşılmasın sözlerim, ama sabit belki 2'nin altındaki oranlarla 2 yıl sonra yatırım yapacak kitlenin 2 yıl sonra alabileceği bir konut kredisine ulaşabileceğini, bunun karşılığında ne ödeyeceğini bilmesi gerekmektedir. Bizler artık dönemsel olarak inen kalkan kampanyalardan sıkılmış durumdayız. Bunun sürdürülebilir bir hale gelmesi ve ülke ferdi içerisinde bulunan yatırımcının da bu doğrultuda yatırımını planlı programlı yapabilmesinin önü açılması gerekmektedir. Sadece bununla da sınırlı değildir. Bursa şehrinin acil uydu kentlere kavuşma gibi bir zorunluluğu vardır.
Uydu kentleri oluşturmadıkça şehrin merkezinde bulunduğumuz ortamda biz hala daha arsa maliyetinden dolayı 3 katına çıkan konutları konuşmaya devam edeceğiz. Bu vatandaşımızın, bu şehirde yaşayan vatandaşımızın alım gücünü iyi ölçmemiz gerekmektedir. %20'nin ulaşabildiği ama %80'in şu an ulaşamadığı bir pazarı konuşuyoruz. Eğer ki bugün şehrin birçok noktasında TOKİ kanalıyla yapılacak konutları konuşacağımıza o bölgede düşük maliyetli arsa bedelleriyle üretilebilecek konutları konuşmamızın gerektiğinin altını çizmek zorundayız. Yerel idarelere ve ilgili bakanlıklara sizler aracılığıyla sesleniyorum. Biz bu ülkede yaşayan fertler olarak bırakın bu meslek örgütünün, sivil toplum kuruluşunun yöneticisi veya bu meslekten evine ekmek götüren insan olarak değil, bir fert olarak benim ulaşabileceğim konuta acil uydu kentler projeleriyle destek verilmelidir. Şehrin sıkışıklığının üzerine kentsel dönüşüm vererek 10 katın yerine 15 kat yaparak, 5 katın yerine 8 kat yaparak, dönüşümü sadece bina modeliyle geliştirerek bir yere gidemeyeceğimizi bu şehirde yaşayan herkes gördü. Dönüşüm dediğiniz zaman sosyal olarak da dönüşüm yapmak zorundasınız. Bunun yanında okulunu da dönüştürmek zorundasınız, parkını da dönüştürmek zorundasınız, sosyal bütün alanları da dönüştürmek zorundasınız. Biz daha otoparkları bile dönüşüm olarak yapamadığımız bir dönem yaşıyoruz. Bunlar bir Bursa'da yaşayan, maalesef ki mesleği olan, maalesef ki paydaşı olan bir insan olarak beni çok derin üzüyor. Umut ediyorum ki sizleri de aynı teveccühle üzüyordur. Bu şehrin geriye dönüşü olmayan bir yapılaşmayla, sıkışıklıkla yol almayacağının altını çizmek zorundayız. Onun için bütün kamu kuruluşlarını acil eylemlerle uydu kentler yapmaya, planlamalar yapmaya ve bu doğrultuda gerçekten tedbirler almaya teşvik etmek zorundayız. Bize düşen her ne görev varsa sahadaki 2200 üyemle, şahsımla her türlü fedakarlığı yapmaya hazır olduğumuzu bilmenizi isteriz. Bir bölgede fiyatlar yükselirken karşılığında emlakçılar yükseltiyor kelimesini asla ve asla kabul etmiyoruz. Bir piyasada dengenin olmadığından itibaren, denetlenebilirliği olmadığından itibaren, vergi yüklerini gerçekten sabit bir şekilde kılmadığınız andan itibaren bunun sorumlusunu bir mesleğe atmanız sadece o olaylardan kaçmanızın altın kuralıdır. Kaçmayacağız. Medeni cesaretimizi hep birlikte ortaya koyacağız ve bu şehri yeniden dizayn etmek için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Gayrimenkul sektörü yılda defaten onlarca 20'şer kere eğitime, mesleki eğitimlerin içerisinden geçen bir sektördür. Ekonomiden psikolojiye, hukuktan muhasebeye, maliyeye, aklınıza gelecek bütün evreleriyle benim paydaşlarım ve meslektaşlarım kendilerini geliştirme yönünde telaffuzsuz, işini gücünü bırakarak koşar bir şekilde yanımızda olan bir meslek örgütüdür.
Bununla birlikte sadece eğitim demiyoruz, öğretim tarafına da ciddi anlamda yatırımlar yapıyoruz. Bakın mesleki çıraklık okullarımızla birlikte, üniversitemizle birlikte hem lise tamamlama programları aynı anda da işte kendisi buradadır, Sayın Profesörümüz birazdan belki sizlere bir selamlama yapar. Bu doğrultuda aynı zamanda da ön lisans olarak meslektaşlarımızın artık eğitim seviyelerini artırdıkları bir yerde de öğrenim seviyelerini de üst seviyeye çıkarmaları için tüm hamleleri yapıyoruz. Bunlar sadece basit bir kağıttan ibaret değildir. Bu eğitimler ve bu öğrenimleri aldığı andan itibaren aslında emlakçılığın sadece tabir olarak, emlakçı olarak kaldığı bir yerde ne kadar derin kuyularda yüzdüğünü görmenizi isterim. Biz insan psikolojisi yönetiyoruz. Biz ailelerin, bozulan ailelerin huzurlarını topluyoruz. Bizler kan davası haline gelmiş aile problemlerini çözüyoruz. Mahkemelerin 20 yıl, 30 yıl boyunca çözemediği miras davalarını oturup uzlaşıyla, arabuluculuk modeliyle, arabuluculuk tırnak içerisinde bize mahkemelerin verdiği, tahsis ettiği, Adalet Bakanlığı'nın verdiği bir tabir değildir. Bu bizim kendi içerimizde insan olarak yaptığımız bir hizmettir. Biz aslında geriye bırakılmış ama katma değere katılması gereken birçok şeyi tekrar ülke ekonomisine kazandırmak için mücadele eden taraflardayız. Emlakçılığın ne denli itibarlı olduğunu, yalnız kamuda ve toplumda algısında itibarsız insanların yaptığı hatalardan dolayı koca bir itibarlı mesleğin itibarsız hale gelmesine sebep kılındığının altını çizmek zorundayız. Uludağ Üniversitemizle birlikte birçok proje birlikte yaptık. Yaptığımız projeler sadece insan endeksli projeler, geleceğe dair vizyonlu atılımlar. Yaptığımız tüm çalıştaylarda bugünü değil, dünü değil artık geleceği kullanmanın, geleceği görüp ona göre planlama yapmamızın altını çizerek bu doğrultuda çalışmalarımızı yapıyoruz. Önümüzdeki Ekim ayı veya Eylül ayı sonucunda tüm Türkiye'deki emlak bölümündeki hocalarımızla, akademisyenlerimizle beraber Türkiye'de ilk defa bir araya gelip ciddi gayrimenkul sektörünü masaya yatırıp geleceğe dair planlamalar yapmak zorundayız. Kimsenin öğrenimine takılarak biz bugüne kadar yol almadık. Ama bugünden sonra benim Uludağ Üniversitesi'nde 100'e yakın her yıl, sadece Uludağ Üniversitesi için söylüyorum, meslektaşım veya o bölümü bitiren gençlerim varsa bu mesleği günü geldiği zaman sadece ve sadece onlara teslim etmenin nedenli önemli olduğunu altını çizmek istiyorum. Herkes bu işi yapabilir. Ama üniversitesini bitiren, hayatını ona endeksleyen, geleceğini bunda gören insanların bizden daha çok hakkının olduğunu da bilmenizi istiyorum.
Bununla beraber lise tamamlama programları dedik. Osman Gazi ile birlikte, mesleki eğitim merkezimizle birlikte ciddi bir çalışma yaptık. Ümit ediyoruz ki bundan sonraki süreçte de lise tamamlama bölümlerine devam edeceğimizi, İnşallah böylece de diğer taraftaki arkadaşlarımızın da sıkıntılarını çözeceğiz. Bir başka konu arkadaşlar, bugün çalışmada yaptığımız 9 tane gündem maddesi basın bülteni olarak sizlere hazırlanıyor. İnşallah birazdan sunulacak. Bu 9 tane maddede ciddi problemler var. Bir, tek ilanlar dediğimiz. En çok vatandaşın mağdur olduğu noktanın altını çizmek istiyorum. Maalesef ki bununla alakalı her türlü girişim, her türlü çalışmamızı yapıyoruz ve sonunda elimizde tek bir şey kaldı. Değnekleri alıp gidip adamları dövmek kaldı. Biz kamu kuruluşlarından bu konuda ciddi anlamda destek maalesef alamıyoruz. Ben adamı tutup getirecek halim yok. Kişiyi veriyorum, bilgisini veriyorum. Sen gidene kadar zaten adam ticareti bitiriyor, parayı indiriyor veya birilerini dolandırıyor. Bir başka konu, işte piyasada 1 milyonken piyasa değeri 500 bin lirayı gel gel yapan dediğimiz tek ilanlar. En çok vatandaşımız da buradan mağdur oluyor. Ucuz etin tridi yenmez demiş atalarımız. Onun için sizler aracılığıyla tüm toplumumuza buradan sesleniyorum. Lütfen uygun rakam ibaresine kanıp kimseye kaparo vermeyin diyorum. Bir işletme eğer sizden bir kaparo alıyorsa, işletmeye eğer ki güveniniz yoksa mal sahibinin hesabına geçmenizi tavsiye ediyoruz. Niye mağdur olmayın diyoruz. Bununla beraber yine ülkemizde ve şehrimizde olan ciddi anlamda yabancı menşeli şirketlerimiz var. Bunlar franchise veren şirketler değil, altını çizerek söylüyorum. Ülkemize gelmiş, oturma izni almış veya şirket kurmuş yabancılar diyelim. Bunların da maalesef ki ülke ekonomisine sokuyor gibi gözüktüğü ama halbuki bizden götürdüğü bir süreç yaşıyoruz. %10, %20 komisyonların konuşulduğu bir zamandayız. Ben gayrimenkul sektörünün temsilcisi olarak kendi ofisimde %4 artı KDV'den başka fatura kesemezken maalesef ki arkadaşlar %10 çok rahat bir şekilde komisyon alarak iş yapıyor. Bir başka konu yine sektörün temsilcileri değil ama detaylı yollardan bu işi yapan bir çevre var. Farklı meslek örgütlerinin içerisinde olup farklı mesleği icra ederken anlamsız anlamsız bir şekilde gayrimenkul sektöründen menfaat üreten, buradan geçinmeyi arzulayan, hatta milleti dolandıran bir kesim var. Vatandaşlarımızın uyanık olmasını istiyorum. Benim meslektaşım size bir hata yapıyorsa ona da arkasında, onların arkasında da durmayacağımızı, sizlerin yanında duracağımızın altını çizmek Yanlış insanları biz piyasadan çekmek zorundayız ama bunu yaparken de hep birlikte yapmak zorundayız. Sayın Refik Özen Milletvekilimiz yaklaşık 1,5 saat çalıştayda bizlerle birlikte oldu. Birçok konuyu ele aldı. Yaptığımız çalıştayın sonucunu bakanlığımıza götürüp hem şehrimiz için hem mesleğimiz için ama bunlardan daha önemli olan toplumumuzun faydası için bizden gidecek görüşleri inşallah değerlendireceklerini ümit ediyorum. Toplumu huzursuzluğa itmenin hiçbirimize kâr olmayacağını, buradan mülk sahiplerine de sesleniyorum. İnsanları oğlumu getireceğim, evimi satacağım diyerek evlerinden atmaya çalışanların olduğu bir dönemde onları da liyakate ve adalete davet ediyorum. Kimse kimseyi kırarak, hele ki Müslüman bir toplum olan, hele ki Türk toplumu dediğimiz, dünden bugüne kadar sırt sırta, omuz omuza yaşayan bu toplumun sadece bir kira bedelleri üzerinden eleştirilmesine de çok ve çok fazlaca üzülüyorum. Biz bu değiliz. Bizim özümüze dönmemiz gerekiyor. Belediyelere tekrar sizlerin vasıtasıyla sesleniyorum. Acil imar uygulamalarını yapmalarını tavsiye ediyorum, istiyorum bu şehirde yaşayan olarak. Eğer bunları yapmazsak bizim gelecek nesillerimizin hayatı boyunca bir konut edinemeyeceğinin altını çizmemiz gerekiyor. İnternet portallarındaki fake ilanların durumunu az önce söyledim. Onlar da kendileri de buradaydı. Onlarla alakalı da tüm süreci birlikte kontrol edeceğimizin altını çizdik. Evet arkadaşlar, önümüzdeki dönem konut fiyatlarının yükselip yükselmeyeceği gibi herkeste bir bakış açısı var. Yani yükseleceği kadar şu an konut fiyatlarının yükseldiğini öngörüyoruz. Bugünden sonra maliyetlerin artık enflasyon oranından daha öteye geçmeyeceği. Bunu da hesaplarken geçmişten bugüne gelen 2010 öncesi ve 2018'e kadarki süreçte ortalama döviz kuruna baktığınız zaman Bursa'nın bölgesel olarak söyleyeyim, Nilüfer bölgesinde 100 bin dolar civarında konut elde edebileceğimiz bir dönemi yaklaşık 15 yıl geçirdik. Bugün baktığınız zaman bandın dolar bazlı olarak 130-140 bin dolarları geçtiğini görüyoruz. Evet, dünyada ekonomiksel kriz olabilir ama sanırım ki bir tarafta bunu ranta çevirmiş durumda. Onun için gayrimenkul alırken aceleci davranmayalım. Faizler düştü deyip koşup 10 lira malı 15 liraya almayalım. 0.64 dendiği gün dün dairesini satamayanlar ertesi gün %50 fark koyarak fakir fukara kredi kullanan benim vatandaşımız cebindeki parayı almış kendi hanesine sokmuştur. Bir daha bu tarz şeylere hiçbir zaman meyil vermeyelim. Beni dinlediğiniz için, burada olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum.
Elif Karakurt Tosun'u sahneye davet ediyorum.
Basın mensupları ve diğer misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Sabahtan itibaren konuştuğumuz, hatta Türkiye'nin gündeminde oldukça önemli olan bir sektör var, gayrimenkul sektörü. Gayrimenkul sektörü çok önemli çünkü Türkiye'nin temel ekonomik dinamiği ve Türkiye'nin bu kadar önemli bir sektörü. Ekonomik gelişmesinin temeli olan bu sektörle ilgili olarak nedense sektörde aktif olarak faaliyet gösteren danışmanların eğitim düzeyi hep ikinci planda. Halbuki tüm sorunlarımızın kaynağı eğitim. Eğer ilerlemek istiyorsanız, gelişmiş ülkelerdeki kalite seviyesine ulaşmak istiyorsanız bilimden ayrılmamak gerekiyor. Sektöre yön veren kişilerin sektörün ekonomi içindeki payı kadar eğitim düzeyi de çok önemli. Bu anlamda ben gerek BEMO'ya, gerek lise tamamlama eğitim seviyesiyle birlikte diğer Milli Eğitim Bakanlığı'na da teşekkür ediyorum. Ve sektörün düzelmesi için biraz zor ve zahmetli yoldur ama eğitimden şaşmamak gerekiyor. Eğitim ve etik anlayışına sahip gayrimenkul danışmanların sayısı artarsa bahsettiğimiz aslında tüm sorunların da çözüleceğini düşünüyorum. O zaman Atatürk'ün sözünü tekrar, tekrar, tekrar hatırlatalım. Bilimden, eğitimden asla vazgeçmeden kalkınarak devam etmek, gelişmek mümkün. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.